Evet. Façayla Karong birbirini çok özlemiş dışarıda gezmeyi. Lan! Eh keçiye bak ey. Façayla Karong birbirini çok özlemişler. Keçiler de dışarı çıkmayı çok özlemiş. Eyvah eyvah, bizim tekelere bakın. Yavrulara. Şşt, dur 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 tamam, korkutmayın. Faça yukarıda koşuyor. Karong burada. Karong'un bacağı iyileşti çok şükür. Aha, tiftik sahnen kırmasına bakın arkadaşlar. Topiç gibi oldu maşallah. <laughs> Gel gel gel. Haydi. Haydi. Karong Paşa da uzun zamandır gezmiyordu. Tamam tamam hadi otlaya otlaya öyle koştur koştur tamam da bir otunuzu yiyin ondan sonra. Ya da ilk koşturuyorlar ondan sonra otuyorlar. Maşallah şu sahnen ee, tiftik kırmasına bakın arkadaşlar ya. Çok güzel oldu ya. Maşallah subhanallah. Tamam otlayın işte arkadaşlar ya. Hadi koşturun lan. Koşturun eşek sıpaları. Çok yukarılara gitmesinler de. Façayla Karong koşturuyor arkadaşlar. Ya şimdi tek baş, başına salınca faça çok açılmıyor. Karong biliyor buraları, iyice alışkın olduğu için Karong geziyor. Komple her yeri geziyor işte. Kızan buldu mesela. Kar- karşı taraflara geçiyor, gidiyor. Geziyor ama şey öyle değil. Faça öyle değil. Faça bizim çiftlik etrafında geziyor. Ya böyle olması da güzel. Çok gezmesi, açılması iyi değil. Kızan buluyor, gidiyor işte, kavga ederler falan. Ama şimdi bayağıdır gezmediği için Karong'la birlikte o da koşmayı özlemiş. Kobra'yla da aynı şekilde. Kobra'ya da böyle bir mutlu olmuşlardı. Karong zaten ciğersiz Karong, hiç durmaz. Yalnız Ceylan kızımız bayağı bir büyümüş maşallah. Onu fark ettim. Renkleri böyle e, ayakları siyahlaşmış. Bakın içerideyken hayvanları göremiyoruz biz yani şeyini, gelişimini. Dur, korkutmayın, korkutmayın. Lan yukarı değil, yukarı değil, yukarı değil. Bakın Ceylan kızımız. Faça. Faça. Aferin lan size.
Uzun bir video çekelim arkadaşlar. Yaylım videosu. Zaten çok video atamıyoruz. Elimden geldiğince bu videoyu uzatayım. Telefonun hafızası da dolu. Yani bayağı bir uzatayım bu videoyu, değil mi? İşte bunlar da böyle bak. Mis gibi ot var. Şu geçtiğimiz ota bakın ya. Yani şu geçtiğimiz otu bitirseniz siz var ya, şuraya bakın ya. Deniz gibi ya. Bakın bu da. Yalnız bizim Sahnenlerde bir kırmalık varmış demek ki. Yani sütten de belli oluyor. Süt de çok çıkmıyor. Bakın böyle böyle bir renk Sahnen var mı? Yok. Böyle bir renk çıktı. Acaba şey mi? Bizde bir tane sarı bir tane teke vardı. Onunla mı çiftleşti? Ama o, o gittikten sonra ee, çok sonra doğurdu ya bu. Ha, onunla çiftleşmiş olamaz. Koyun. Bak sen çok geziyorsun. Yalnız, yalnız arkadaşlar kuzu sürümüz nasıl? Koyun sürümüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane oldu. O sonradan getirdiğimizde bakın. Ee, o da büyüyor. Kuyruksuz koçumuz. O da büyüyor maşallah. Bakın keçi sürüsü ayrılıyor. Koyun sürüsü burada takılıyor. Görüyor musunuz? Keçileri azaltacağız. Koyunları çoğaltacağız inşallah. Evet, ben fazla konuşmayayım. Şöyle doğal.
Aferin oğlum. Aferin paşam benim. Paçaya gel oğlum. Özledin mi lan gezmeyi ha? Gel. Gel bakayım sen de. Aferin, bunların ikisi var ya, bunların ikisi. Bunların ikisi çok felaket dost oldular ya. Mermiye kafa atarsınız size. Aferin. Dur oğlum, üstüme zıplama bak sığır gibi. Hadi. Hadi tamam gez. Gez tamam hadi.
Bak faça oralara gidiyor, işiyor. Sen de git hadi. Bak gördün mü, geliyor bıdık seni koklamaya. Uslu bu, uslu, uslu, uslu. Karongom, şu sineklerden bir kurtulamadın ya. Kar yağsa da kurtulsan şu sineklerden ya. Tiftik keçilerinin tüyleri yine uzadı arkadaşlar. Bak koyuna, bak koyuna. Aş, yukarı git, götürmek istemiyorum çok. Zaten her taraf ot. Burada takılsınlar. Her taraf ot, deniz gibi. Aslında var ya, tam otlatma zamanı arkadaşlar ya. Bunları benim her gün çıkarmam lazım. Her gün de böyle video çekeriz. Bir gün façayla, bir gün karonkla, bir gün kobrayla. Güzel olur yani. Mambayı da tek çıkartırız ya. Mamba da öyle şu anda öyle tek zarar vermez herhalde diğer köpeklere. Yoruldunuz mu lan? Ha? Gel bakayım buraya. Yoruldun mu? Evet. Kafaları aşağı çevirdiler arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir yaylım yapıyorlar. Özlemişler onlar da. Bakın Karong'la Faça aşağı tarafa gittiler. Köpek sesleri geliyor. Muhtemelen, aa, mantarlar da çıkıyor. Muhtemelen aşağı gittiler. Köpeklerin yanına. Sokak köpekleri var orada. Olay çıkaracaklarını sanmıyorum ama mevzu çıkarsa da çıkar çıkarsa birbirlerini desteklerler diye düşünüyorum. Karong Faça birbirlerini bırakmazlar.
İşte şu an tam orada olsak böyle göstersem size hareketlerini. Böyle ikisi muhtemelen arkalı önlü köpeklerin etrafında bir yerde geziniyor. İşaretleme yapıyorlar. Diğer köpekler de onlara saldırıyor. Ama gösteremiyoruz. Uzaktayız. Oh, kuş burnunu da yiyin. Biz yiyemedik, siz yiyin. Arkadaki ee, kulübenin güzelliği. Çoban odasıymış orası. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ne oldu? Kaybettin değil mi? Sen Ceylan'ı birazcık hafife aldın herhalde. Yukarı koşmayın oğlum ya. Kingolar yoruldunuz mu lan? Ha? Aslanlarım benim be. Ne oldu? Karong. Faça sen Karong'dan fazla yorulmuşsun. Boşuna ciğersiz demiyoruz. Ha oğlum? Yoruldunuz mu? Kingolar yoruldunuz mu? Akbaş'ın mekanını bastılar arkadaşlar. Otelin içine girdiler. Karong yolu gösterdi. Akbaş havladı havladı ama <laughs> bunlar dedi iki kişi, ben dedi hiç evimden dışarı çıkmayayım dedi. Bunlar dedi ekip gelmişler dedi. Dön. Eşekler sizi. Otla işte bak, otla. Otla bak önündeki labadalar bak bunlar falan böreğe falan koyuluyor. Çok güzel oluyor. Daha yeni filiz. Hemen bunları gömeceğiniz. Yeni filiz bunlar da. Böreği pidesi oluyor bunların var ya. Bir tane de öyle video çeksek aslında. Şöyle börek yapalım. Faça. Aferin benim oğlum.
Şeye gidin, havuza gidin oğlum. Ha? Göle gidin. Bak bak nasıl sürtüyor kafasını ya. Ya bu bebek ya, bebek bu ya. Bak Karong abin gidiyor, koş. Peşinden bırakma onu. Birbirinizi bırakmayın yani, o da seni bırakmasın. Mevzu çıkınca arkada kalana yardım edin valla. Kalmayın arkada. Sürüden ayrılanı kurt kaparmış. Fındık gel azıcık seveyim seni, gel. Gel azıcık seveyim seni lan. <laughs> Eşek sıpası ya. Aziz Allah, ezan okunuyor. Bak teke. Oğlum senin gücün yetmez daha onlara bak. Kuyruğunu dikip dur. <laughs> Kuyruğunu dikip durma. Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. Erkeklik yapacak ya. Kaçmıyor da ha öyle kolay kolay. Aha bu da anasına çaldırıyor. Göle gittiler. Faça bakalım ıslak mı gelecek, kuru mu gelecek? Gözlerine çapak batıyor arkadaşlar. Bu ot veriyoruz ya. Ananın yanına git lan. Bizim tek gözlü kızımız arkadaşlar. Aldığımda öyleydi o. Boynuzlu, boynuzlu olmanın işte şeyleri. Boynuzlular tehlikeli oluyor. Boynuzlarını aldık biz de. Bunlarda da boynuz vardı. Bunlar da çok fenaydı. Boynuzları alınca duruldu.
Bir tane daha vardı bizde boynuzlu. Onu o öldü. Hastalandı, öldü. O da çok fenaydı. <clears throat> Façayla Karong yine gezmelere gitti. Nerelerde gidiyor bilmiyorum. Sesler geliyor, yine aşağı tarafa indiler. Sürü bayağı bir odaklandı otlamaya. Her gün şöyle iki saat çıkarsak aslında efsane olur da çıkartamıyoruz. Hani mesela biz diyorduk ki arkadaşlar ormana getir falan filan. Ormana gitmeye gerek yok. Bizim burası zaten deniz gibi. Baksanıza şuraya. Bu kadar sürü için yani ormana ormana gitmeye gerek yok. Şuraya çıkarsak saat iki saat. Sabah iki saat akşam güzel olacak da işte benim çiftlik olmadığı için sadece çalıştığımız için olmuyor. Erken hava kararıyor. Ha şöyle elli tane bu koyunlardan üretsek damızlık, kuzu satışı, süt satışı, peynir satışı derken o zaman sadece çiftlikten geçimimizi sağlarız. E, YouTube'a da daha çok video atarız falan derken YouTube kazancı da bir şekil olduğunda daha iyi olur. Gel. Bak hep Karong nereye götürüyorsa Karong götürüyor. Dur. Dur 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 tamam. Bak nasıl korkuttu hayvanları ya. Niye korkutuyorsun? Hani faça nerede oğlum? Bak façayı gerilerde bırakıyorsun ha. Façayı gerilerde bırakıyorsun. Beni senin sinir ediyorsun. Geldi arkadaşlar faça da hemen. Bir dakika sonra geldi. Öbür taraftan geldi ama. Birbirinizi kaybetmeyin. Bırakmayın. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Beğenen, beğenmeyen, abone olan herkese çok teşekkür ederiz.